Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir PES iki bin yirmi bir video çekeceğiz. Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi sezon açıldı. Kusura bakmayın arkadaşlar, bayağıdır video gelmiyor. Bana Beckenbauer verdi şey yerine, Baris yerine. Göstereyim onu da. Evet arkadaşlar, bugün bende iki tane olan bir, bir sürü oyuncuyu sileceğiz. Ve tam bir milyon G P ile Bookstore'a açacağız arkadaşlar. Ya belki onu şimdi yapmam bilmiyorum da. Bugün bayağı top açacağız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Evet. Arkadaşlar artık bu kanalda değişik içerikler de paylaşacağız. Halı sahada falan video gelebilir belki, yani bilmiyorum. Ahmet'in kanalından e, falan da gelir belki, Memoş'un kanalından bilmiyorum. Evet, o zaman silelim bunları. Şimdi iki tane olan oyuncularımızdan. Arkadaşlar bu arada Konami bazı oyuncuları silmiş bendeki. Bende Isco'dan iki tane vardı. Gitmiş bir tanesi. Koulibaly'den de vardı iki tane. O da gitmiş. Sonra arkadaşlar e, bende Pjanic'ten de iki tane vardı. Jorginho'dan da vardı. Kante'den de vardı. Onlar da gitmiş arkadaşlar. Bir tane kalmış. Alaba, Alaba'yı sileceğiz. Silelim şöyle. Ben arkadaşlar siyah top koleksiyonu yaptığım için ben de olan oyuncuları sileceğim. He, Ramos'tan da iki tane var. Onu da sileyim. Evet arkadaşlar, ben takas yapm-, tak-, takas yapmamayı düşünüyorum. Ya dört tane Ronaldo'm var, yedi tane vardı. E, önceki sezon bir tanesiyle Lewandowski almıştık. E, bir dakika. Şimdi ben takas yapmayacağım. O yüzden Leno'dan üç tane var. Bence takas yerine Bookstore açmak daha mantıklı oluyor gibi geliyor. Sizce arkadaşlar öyle mi? Bence böyle, böyle yapalım. Abi bende Ter Stegen'den de iki tane vardı. Vallahi gitmiş. Ya abi oyuncu vermen lazım bize ya. Bu ada adaletsizlik Konami ya. Bir dakika arkadaşlar. Neyse. Handanovic'den de iki tane vardı. Bilirsiniz Handanoviç'i arkadaşlar. Hikayesini anlatmaya gerek yok zaten. Tabi eski videoları izleyenler bilir. Başka kimden iki tane var? Bu arada arkadaşlar ben Henderson ve Wijnaldum'u geçen sezon neredeyse daha yani böyle e, bir ara kulüp seksiyonlar falan gelmedi ya koronavirüsten dolayı. İşte o zamanları bile saklıyorum Henderson ve Wijnaldum'u. Siyah top olacağını düşünüyordum. Gerçekten de oldular. Kevin De Bruyne. Ronaldo'ları silelim şöyle. Abi içim acıyor ya. Hazard'dan da. E, Sterling'den de iki tane vardı arkadaşlar. Abi Konami ne biçim insansın ya. Sane.
Sonra Sancho isteyeceğiz. Sancho'nun ben e, arkadaşlar Black Ball vermişti arkadaşlar. Top. Sancho'yu ben oradan çıkardım yeni sezon haline. Gö- göstereceğim şimdi şurada. Sancho burada arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar, birazcık kararsızım şu an. Bu boxları açmakta. Neden sizce söyleyeyim? Çünkü arkadaşlar arkadaşlar bu arada acaba kaç olacak? Çünkü Legend'leri çıkarmak için uğraşacağım aslında ben. Arkadaşlar bu arada ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Bende şu an oyundaki çoğu siyah top var. He. Kilitli. Abi. Tamam arkadaşlar, ben hemen şey yapacağım. Evet arkadaşlar, oyuncuları seçtim. Şimdi seçeceğim, acaba kaç G P? Bismillahirrahmanirrahim. iki yüz seksen beş mi? Bir dakika. Ee, silsem mi iki yüz seksen beşi? Neden bu kadar az ya? Neyse. Abi çok heyecanlıyım ya. Gitmesin Ronaldo'larım. Ya gitsin ya. Sildim gitti abi. Abi aga be. Arkadaşlar bu arada ben şöyle bir şey yapacağım. Ben üç tane haftanın takımı topundan açtım. Hiç güzel oyuncu çıkmadı. Onları da silmiştim zaten. Mkhitaryan falan çıktı. En iyi Mkhitaryan. O yüzden sildim ben de. Şöyle arkadaşlar. Ben şimdi ben neredeyse tüm siyah toplar olduğu için oyundaki. Yani çoğu, çoğu var yani. Öyle diyeyim. O yüzden ben böyle oyunu tekrardan başlattım. Yani nasıl öyle diyeyim. Yeni yeni takım kuracağım yani böyle. Mesela şurada Messi var ya. O geçerli değil o takımda. Yeni çıkardığım oyunculardan takım kuracağım. O yüzden o iki yüz doksan bin G P ile açıkımızdan takım kuracağım. O yüzden birazcık lazım. Bir dakika. beş dakika şimdiden olmuş. Arkadaşlar bu arada ben altı tane ikonik moment topundan açtım. Onları video çekmeyi unuttum. Çıkmadı bir şey. Evet arkadaşlar, buradan ben e, kimler isterim? Casemiro isterim. De Jong'u isterim. Eee... Sonra bir bakayım. Parejo isterim. Gimenez isterim. Gimenez yükseltmişler. Koke. Modric. Bak sağ bek Carvajal çok isterim. Ee, yani tamam, bu kadar yeter bence. E, parti siyah top olmuş bu arada. Bilmeyenler için söyleyeyim. Coutinho da var. Neyse artık başlayalım o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Başladık. Evet abi.
İspanya. İspanya evet. Bir an başka ülke sandım. Ver siyah topu. Siyah top. yirmi bir numara kim? De Jong. Abi De Jong budur. Abi istediğim ilk başta çıktı. Abi dediğim gibi çıktı be. Costa. Costa'yı da verdi yanına. Tamam, güzel isimler geldi. De Jong adamdır. Bu ikisi de lazım bize takım görevinde. Görev diyorum ya. Şuradan açalım bize. <clears throat> Ben bu boxlardan zaten önceden üç tane açmıştım. Onlardan siyah top çıkmadı. Yine İspanya. Güzel bir şey. Şöyle geçeyim yok. Geçmeyeyim ya. Totem yapacağım. Neyse. Bir siyah top daha. altı numara Koke. Abi istediklerim geliyor ya. Abi. O Trippier de gelmiş sağ bek. Abi vallahi istediklerim geliyor. Abi ya. Evet arkadaşlar ikide iki gidiyoruz. Çok güzel ya. Bu arada altı ikonik moment topundan sıfır siyah vermişti. Çok güzel oyuncular verdi şu an yani. Bayağı güzel oldu. Bu arada arkadaşlar İngiltere'de siyah top var söyleyeyim. Almanya'da var mıydı? Geçeyim ya. Yokmuş. Yok. Belki vardı. Neyse bakmayalım. Çok yoğun trafik var. Şuradan bir bakalım ya biraz daha. Almanya'dan var mı? David Silva geldi İspanya'ya vardı. Yok. Yok o Zinchenko mu? Yok ya. Llorente Oğuz olmuş. Defansif orta sahada o. Ofansif orta saha olmuş. Arkadaşlar ben buradan Dembele'yi de isterim. Abi istediklerimiz geliyor şu an yani. Güzel. Keşke Messi falan istesin. Messi gelsin bir de Oblak gelsin arkadaşlar. Messi, Oblak, Ramos. Daha ne isteyeyim? Keşke efsane boksörü açsaydık da neyse. Bekleyemedik. İspanya. Bir siyah top mu? Siyah top on dört Casemiro. Abi. Abi bu ne? Abi istediklerim geliyor. Yanına bir siyah top mu? Abi. Çıldıracağım. Çok güzel şeyler geliyor. Ver Messi'yi de mutlu olalım be.
Casemiro da geldi. Ya abi tek bir tane siyah top gelmedi. Çok güzel açıyoruz. Daha güzel açtım bu taraf oldu. yedi bu tarafta. dokuz siyah top çıkardım bir kere. Açalım şöyle. Ama bir Casemiro da geldi. Bak abi Casemiro'yu takasla alacaktım. Böyle daha güzel oldu aynen. İngiltere'den bize e, şey, partiyi ver, parti parti. Parti yapalım, partiyi ver. Parti yapalım, partiyi ver. Abi yok abi. Abi. Abi bir şey demiyorum ben. Fernandinho. Abi yok artık. Abi açtığım her top siyah lan. Ver siyah top yanına da. Abi. Ne oluyor? Bir de yanına o güzel sarı toplar gelmiş. Abi ya her top siyah top ya. Tam daha var atacağımız top. Güzel. Şu an çok güzel devam ediyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bu arada ben neden De Jong, Casemiro ve Koke'yi istediğimi söyleyeyim. Çünkü ben onları hiç çıkarmadım hayatımda. O yüzden istiyorum. Yok, De Jong'u başka bir hesabımda iki kere çıkarmıştım. Ama çok oynayamadan hesap gitti, silindi yani. Abi bir de bize Carvajal ve De Dembele'yi verir misin? Onları da verirsen yuh artık yani. Bir de Messi ver. Tam olsun şöyle bir videoda Messi gelsin. Hangi ülkeye gidiyoruz? İspanya. İspanya'dan ver bize güzel bir adam. Aslında daha ne isteyeyim ya. Tamam. Sarı top. Yine güzel sarı top. Abi gümüş gelmedi. Videoda açmadıklarının hepsi gümüştü. Yemin ederim. Bir sarı top çıkmıştı galiba bir kere. Gabriel Valencia'dan. Tamam. Gel sen de kanka. Ya abi çıldıracağım. Çok güzel toplar çıktı ya. Tam biraz daha güzel ver. Tam olsun şöyle. Bize bir Griezmann, bir Suarez var. Suarez çok istemiyorum ya, Suarez. Şöyle açalım. Bu sefer böyle açacağım. Şöyle. He şöyle açtım. İspanya. İspanya'ya git. Geçe basacağım. Tamam. Çıkmadı. Abi çok trafik var ya. Abi şu üç en iyiden ver. Messi, Oblak, Ramos. E, bence Casemiro'yu yükseltmemeleri lazım. Hatta düşürmeleri lazım abi. Hadi ver bize. Ver oğlum. Kim bu? Hangi ülke işte? İspanya.
Ver. Ver gitsin kanka. Sarı top Barcelona'dan. yirmi numarayla Sergio Roberto. Tamam. Tamam, Roberto da iyidir sağ bek. Trippier mi Roberto mu desek Trippier. Arkadaşlar bu serinin devamı için bu arada yani bir on, on iki, on üç, on beş like gelir yani, değil mi yani? Kırmayın beni arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada PES videoları çok izlenmiyor. Benim en emek verdiğim videolardan biri PES videoları oluyor. Ahmet'le maçlarımız bu arada geldik. Kubi'yle de maç çekeceğiz. Yani Bad Boy kanalından. Onunla da çekeceğiz arkadaşlar. Biliyorum epeydir video atmıyorum ama artık gelecek videolar. Fransa geç. Kalede kar gelmiş. Abi çok az kalmış. Abi az kalmış artık. İki top galiba. Aynen iki top. E, biraz sileriz. İki top. Ya şey son iki top arkadaşlar, sonra sileriz yani. Abi şöyle bir tane daha açayım ben ya. Dört siyah top çıkardık. İlk başlarda çok iyi, sonra biraz kötü olmaya başladı. Bir siyah top da ver, versen tam olacak, böyle güzel olur tadında. Ha, bu arada kardeşim de açtı, İspanya'ya gitti. Siyah top çıkmadı ona. Lan. Ver bize bari. Verdi. Real'dan. Hazard. Abi Hazard. Budur be Hazard. Ya abi çok iyi top açıyoruz ya. Tamam bundan da ver siyah top. Hazard abi çok güzel Hazard. Hazard geldi. Çok güzel böyle açıyoruz yani. Devam edelim böyle. Ya bir de bir Ramos. Bize bir Oblak, bir Messi gelsin böyle. Bir Suarez, bir Griezmann. İngiltere'ye gittik. Partimizi alalım. Parti parti. Bence vermeyecek bundan. Verdi parti. Abi. Ne oluyor bugün? Biz ne oluyoruz ya? Abi çıldıracağım. Neyse. Şimdi ben biraz daha oyunu silip arkadaşlar hemen bir top daha açacağız. Evet arkadaşlar bu arada sağ bek seçimimiz bayağı var yani. Trippier mi, Roberto mu, Walker mı? Arkadaşlar bu arada zaten yanlışlıkla Koke'yi siliyordum ya. Bize bir on bin G P yeterli neyse.
Şuradan şöyle gidelim. Bu arada abi ben e, P S ilk başladığında Haaland'ı çıkarmıştım arkadaşlar. Onu beklettim çünkü adam Dortmund'a transfer olduğunda yargı dağıtıyordu yani. La bu sene bakayım P S'e. Yargı dağıtıyordu Dortmund'da. O yüzden ben bu adam P E S yapar böyle işler e, dedim. Ben de e, bıraktım yani Haaland'ı. Ben sonra konsolda seksen üç olduğunu gördüm yani takip ettiğim YouTube'dan. Konsolda seksen üç olduğunu gördüm. E, dedim siyah top olmayacakmış aga B dedim. Ve ama P E S iki bin yirmi Mobile'ın ilk gününde siyah top olduğunu gördüm. Bu arada arkadaşlar Donnarumma sarı top oldu, sonra tekrar siyah top oldu. Açalım. Kim geliyor? Açtık boxlarımızı. Ver güzel birini abi. Ver de şöyle tadı çıksın böyle videonun. Mük olsun, mük mük. Mükemmelito. Ay ben şu an bakmıyorum. Bakıyorum. Sarı top on üç numara. Kaleci geliyor. Yanına ver bir isim tanıdık olsun bari. Vermedim. Şimdi arkadaşlar ben Open Challenge oynasam bir video şey Open Challenge oynayıp da böyle bir video devam ettirsem yok.
Abi ya bütün adamlar sıkıntı.
Şşş. Arkadaşlar ya da bir Iconic Moment mi açsak bilmiyorum ya. Iconic Moment varsa onu açsak mı ya? Ya bak Kulüp Selection için yapacağım da. Ama bak işte günüş giriş bonusu var. Ya onları da şey yapmak istemiyorum da. Neyse şımarayım ya. Şımarayım şımarayım. Şımarayım bir şey olmaz ya. Ver Ronaldinho'yu be. Ver be. Ver gitsin aga ya. Abi heyecanlandım. Heyecanlandım ya. Ver siyah top ver. Müzik böyle değişik oldu. Bir de böyle biraz geç geldi ekran. Heyecanlandım. Siyah top. on beş numara mı o? on beş. Kim bu? Lenge. Lenge. Tamam Lenge. Bir takımı kurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar kadromuz böyle oldu gördüğünüz gibi. E, tam kaç tane siyah top çıkardık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane siyah top çıkardık. yedi, yedi. Ne diyorum ya ben? Kaleci biraz kötü. Bir de sağ bek. Sağ bek iyi yine. Santrofor bir de lazım bize. Kulüp Selection pazartesi günü gelecek. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Sabah saatlerine pusuda kalın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.